Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben birinci sınıfa başlamıştım. Ve bir tane ilk günden gitmiştik yani arkadaşlar. O sadece bir saatliğineydi değil mi anne?
Evet, tanışma yaptınız. Yarın artık eğitim öğretim yılınız başlıyor.
Tanışma.
Deren çok heyecanlı. Hadi çabuk tanıtalım, yatacağız çünkü erken kalkacağız Deren. Ne yapıyoruz şimdi?
Ee, çantalarımızı tanıtıyoruz.
Çantamıza koyduklarımızı. Evet.
Arkadaşlar aslında ben bu çantayla götürecektim ama beslenme kaliteliydi içi de. Beslenmesi ama küçük olduğu için sığmadı beslenme.
Evet, beslenme malzemelerimiz sığmadı. Kutu bile sığmadı içine. Çok küçükmüş o. O yüzden geçen seneki çantamızı kullanacağız. Hem bu daha güzeliymiş Derencim, folyolu.
Şöyle
Sıcak, soğuk, daha muhafazalı.
şurada fare.
Aynen.
Şöyle çok kısaca.
Beslenme örtümüz, meyve suyumuz, bir de beslenme kabımız tam geliyor.
Bunun içi de.
Gayet güzel.
Evet, şimdi hemen kapatalım hızlıca.
Çantamızı gösterelim.
Ve hızlıya geçelim hemen.
Ön tarafını aç önce istersen.
Tamam mı?
Orada neler var? Kişisel malzemeler değil mi? Islak mendilin, peçeten.
Şöyle içini kısaca gösterelim.
Kolonyanı da, küçük kolonya alacağım ona. Büyük geldi o da. Şöyle gözünü gösterelim Derenciğim.
Hemen kapatalım.
Neler koymuşuz? Evet, öğretmenimiz sadece oyun hamurlarını getirsinler demiş yarın için. Şöyle şunun içine biz e, bu çantamızın içine oyun hamurlarını koyduk. Değil mi Derencim?
Hı.
Dört renk olarak. Ee, şu kalem kutunu gösterelim. Şöyle kalem kutumuzun içine.
Şimdi biz bunu bilerek siyah beyaz saçtık kırmızı.
Ön gözüne neler koyduk?
Ön gözüne hemen.
Ön gözünde neler var? Bakalım.
Ya ben şeylerimi de ben de hatırlamıyorum.
Kurşun kalemlerimiz.
Hı hı.
Kırmızı kalem, kurşun kalem, makas, silgi, kalem tıraş bu gözde.
Burada da böyle kalemlerim.
Diğer tarafta da yapıştırıcı, keçeli kalem ve kuru boya kalemlerim var.
Şöyle.
Tamam, şimdi yarın bunlar gidiyor bir tek. Suluğumuzu da yıkadık, sabah dolduracağız.
Evet.
Ee, hazırlanınca sabah çekelim değil mi Deren? Tamam Deren, artık çünkü hızlandırmam lazım. Erken yatmamız lazım artık, evet.
Oturacağız artık değil mi?
Ya çok çabuk gitti.
Annemin artık bir andırcık uyanabilirse.
Evet, erken kalkacağız, erken yatacağız.
O zaman arkadaşlar direkt kapanışı yapmayalım hiç. Sen yarın direkt devam edeceğiz.
Yarın devam edeceğiz sabahleyin.
Sabah okula giderken size annem, ben okula giderken sınıfıma girerken size annem çekecek ama ondan sonrası çekemiyoruz. Çünkü annem de bekliyor olacak.
Evet, ben yarın öğleye kadar bekleyeceğim. Çünkü ben öğleden sonra işe başlayacağım.
Hı hı.
Tüm birinci sınıfa başlayan e, öğrencilere, Deren'in arkadaşlarına çok çok başarılar diliyoruz. İyi yılları olsun hepsinin, çocuklarımızın mutlu ders yılları olsun inşallah.
Bütün çocuklar arkadaşlar kalp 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 kalp. Anne babalara da kalp.
Hadi bakalım, sabah görüşürüz.
Aşk sabah. Herkese günaydın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben dün size çantamı tanıtma video çekmiştim. Bugün de işte okul günü. Bakın formama, hem formamı da üstünde mi? Wow. Şöyle. O zaman bakalım çıkalım. Alayım çantamı. Oh çok ağırmış.
Evet, biraz ağır Deren.
Hemen
Okulumuza geldik. Deren, ben de çok heyecanlıyım.
gidelim.
Evet. Sevdin mi okulunu? Çok güzel değil mi? Evet, öğretmenimiz sınıfı balonlarla süslemiş, isimlikler vermiş, taçlar yapmış. Çok güzel. Alıştın mı sınıfına Deren? Güzel mi? Ha?
Ben teneffüste
Değil mi? Teneffüs daha mı güzel? <laughs> <laughs> Acıktın mı? Heyecandan sabah kahvaltı yapamadın zaten. İyi bakalım.
Beslenmemi çıkartıp yiyeceğim.
<laughs> Evet Derencim, afiyet olsun. Beslenme saati mi? Aşkım benim. Evet, Deren ilk gün boyama olarak bir tohum bin ağaç diye bir boyama etkinliği yapmış. Ana olarak birinci sınıf okula ilk adımımız olarak kalacak işte. At bakalım. Deren öğretmenimiz ne güzel düşünmüş. İlk günüm, sınıfımda ilk günüm. Macera başlıyor.
Şimdi ben
Evet, dur. Rüya gibi okula başladım. Öğretmen yolculuğuna çıkıyoruz.
burada şey.
Renkli bir yıla hazırız.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Şimdi okullu olduk. Bal gibi tatlı bir yıl olsun. Harika. Deren.